Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken, Ukrayna Avrupa'ya enerji akışını durdurdu. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Avrupa Birliği Komisyonu Enerjiden sorumlu üyesi Kadri Simson ile bir araya gelen Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Rusya'nın Ukrayna'nın enerji altyapısına yaptığı saldırılar nedeniyle Avrupa'ya enerji akışını durdurduklarını açıkladı. Zelenski, maalesef Rusya Federasyonu'nun füze ve kamikaze insansız hava araçları ile enerji sistemimizi vurması nedeniyle bu süreci, Avrupa'ya enerji akışını askıya aldık. Ama eminim ki her şey eski haline döndüğünde ve enerji sistemlerimizdeki durum normale döndüğünde Avrupa'ya elektrik ihraç etmeye devam edeceğiz dedi. Simson'a ülkesindeki enerji sistemlerinin son durumu ile ilgili bilgiler aktarmaya devam eden Zelenski, Rusya'nın saldırıları nedeniyle termik santrallerin yanı sıra elektrik sistemlerinin de zarar gördüğünü ifade ederek, Ukrayna'nın enerji altyapısının yüzde kırkının ciddi şekilde tahrip olduğunu belirtti. Rusya'nın bu saldırılarını terör saldırıları olarak nitelendiren Zelenski, stratejik enerji sistemlerine yönelik saldırılara karşı kendilerinin de önlemler almaya devam ettiğini aktardı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.